Selam gamerlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Evet, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta
Adını unuttuğum bir oyun oynayacağız.
rastgele lanetler oynayacağız. Aynen, rastgele lanetlerdi galiba.
Oyunun İngilizcesini de size söyleyeyim ben. Hemen. Ee, ee, bir dakika bakalım.
Random curse, random curse.
Oynayacağız.
Random curse.
Ege bu oyunu önceden oynadığı için böyle olduğunu söyleyeyim birazcık.
Hayır, video, videoya başlarken böyle oldu. Videoya başlarken böyle aa, tek renk oldu. Dünya tek renk oldu kanka bende. <laughs> İzleyenler biliyor şu an. Aa, paintball. Paintball.
Hemen. Oyun lan Ege.
Ta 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 ta. Paintball silahı geldi de ne işimize yarayacak bu?
Her oynayabiliyorsun Ege.
Aa kanka, ama ben hangi rengi boyadığımı göremiyorum ki kanka, çünkü ben e, bende tek renk var.
Vallahi mı? Sen bir tek renk mi var?
Evet.
Her, her yeri sıfır, her yer değişiyor Ege. Her yer. Şeye de sıkıldım şuradaki flamingoya.
kırk saniye sonra başka bir lanet gelecek bana. Sendeki lanet ne bu arada?
Bendeki lanet Neko A C diye bir şey. Çok saçma lan.
Heh, benim tek renkli lan tek renk lan, laneti gitti sonunda.
Tamam. İyi ya.
Neko aykı. Evi boyayacağım. Ev, ev boyanıyor mu bu arada?
Hadi boyu.
Ev boyanıyor mu?
Oğlum bu ne? Bu, bu ne?
Oğlum ne no?
Bu niye bu kadar büyük?
He, büyük lanet, büyük ihtimal büyük olma laneti falan da var.
Aynen büyük hava laneti falan da var. Ve bana lanet yok.
Aa, ne geliyor? Ne geliyor? Yüzsüz. Hayır, yüz yüzsüz derken
Sen yüzsüz bir insansın.
yüzsüz dedi ama
Yüzsüz. Aa! Hayır! Ne oluyor? Bana ne oldu?
kafam, dur bir dakika, içeri, içeri bir sokayım bir.
Benim bacağım uzaması lazım şu an.
Kafamı mı?
Heh, aynen. O an manken gibi oldum ben.
<laughs> Lan! Oha! Arkadaşlar altmış saniye sonra yeniden lanetleneceğim. Ben lanetlenene kadar like atın arkadaşlar.
Dünyanın en uzun insanı benim. Dünyanın en uzun insanı benim arkadaşlar.
Like atın, güzel bir lanet gelsin bari.
Arkadaşlar dünyanın en uzun şeyi benim.
Spleefall. Allah! Buradan da geçelim. Glass Bridge. Yani böyle oyunların olmazsa olmazı Glass Bridge.
Aynen.
Beni böyle sesler
But I knew. Kanka o floppa sesi değil miydi lan?
Yok sesi. Yok da diyorum. Hadi Glass Bridge Ege gel. Hadi.
Kanka yok, ben Glass Bridge'de kendime güvenmiyorum. Ben kendime güvenmiyorum.
Ben öldüm Ege, öldüm ben zaten. Ben niye bu kadar benim
Ragdoll atamıyor muyuz şimdi?
benim bacağıma baksana. Abi o
Ragdoll atamıyormuşuz.
o
Bıtı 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 bıtı. Bıtı bıtı. Karamel dansen mi?
bir şey
Dur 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 dur. Karamel dansen.
adam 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 adam
Kara... Aha! Kanka baksana. Ben dans eden bir marshmallow.
Kanka videoya baskın attılar arkadaşlar.
<laughs> Dans eden marshmallow oldu kanka.
Arkadaşlar videoya baskın attılar maalesef ki. Ege'nin videosuna
Atasözü yazıyor.
Ege'nin videosuna baskın attılar arkadaşlar. Pardon.
Kanka atasözü yazıyor senin üstünde.
Ne mi yazıyor üzerinde?
Kanka ben artık dans eden marshmallow'um. Evet. <laughs> Dans eden marshmallow.
Ben de dans edeyim.
Dans eden marshmallow. Yardım edin. Marshmallow suya düştü. Yere düştü. Aa, sunucu etkinliği geliyor. Sunucu etkinliği geliyor. Sunucu etkinliği geliyor, ne gelecek?
Arkadaşlar biraz yayına bir baskın <laughs> yayın ya.
Bob Ser... Ah, Bob.
Videoya bir baskın aldık da adam girdi.
Bağlandı. Dur bir dakika, bağlandı.
Video adam girdi de arkadaşlar, kedi girdi videoya. Neyse. Sonra çıktı tabii.
Bağlandı derken ka- Bağlandı.
Bu ne?
Bana bağlandı diye bir şey geldi.
Rainbow
Dur bir dakika.
Bana da geldi o. Ege biz bağlayacak mı birbirlerimizi?
Kanka bağlandı diye bir şey geldi ama ne olduğunu bilmiyorum. Ayrıca havadan bomba düşüyor.
Gökkuşağı, <laughs> Ege ben gökkuşağı oldum bak sen gökkuşağı gitsin.
Anam. Bombanın biri beni... Bomba var, bomba var, kaç, kaç.
Kaçma kaçma, bir şey olmaz bombadan. Bomba kardeşim benim.
Kanka ben artık dans etmeyen marshmallow'um. Evet, ben dans, dans etmeyen marshmallow'um.
Roblox tabelası var ama çıkmayacağım.
Arkadaşlar şimdi seni dans etmeyi neden bıraktım? Allah!
Bilmiyorum.
Şu arkadaşlar ben
Merhaba bomba efendi. Lan ne oluyor? Birine bağlandım kanka. Arkamda ip var. Az önce ip, ip gördüm.
Hard diyor. Hard
Sus. Among Us mı olacağım lan? Dur bir dakika, Among Us olacağım. Sen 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 derin tın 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 tın.
Nasıl?
Kanka neredesin? Ben şeydeyim, Spliff Cut, Spliff Cuts'tayım.
Buradayım.
Kanka kafamda, kafamda artık Among Us var.
Bana.
Kafamda Among Us var.
Aynen gördüm ben de. Benim butlar bir kaydı havaya.
Among Us'a tıklayınca badge vermiyormuş, onu öğrendim. Anam ben ben hala birine bağlıyım şu an. Ar Arkadaşlar ben hala birine bağlıyım bu arada.
Hangi hangi uzun bacaklı kazandı? İzliyorum. Ben kazandım. Çünkü ben uzun.
Dur bir dakika. Aga ben birisine bağlıyım. Sen mi bağlısın?
Yok.
Aga bir şeye bağlıyım ben. Gidemiyorum. Ben şu anda burada... Aga bu ne, Minecraft'a geldik de bağlanma laneti mi basıl, bastılar bize? iki D. Hayır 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 hayır.
Bana ne gelecek acaba bu sefer?
iki D geldi kanka bana.
Nasıl yani?
Bayağı iki D oldum kanka. Kağıt oldum yani. Kağıt adam, evet. Kanka kağıt adam oldum da.
Arkadaşlar ben ben yaşlı oldum.
Ben buradan çıkamıyorum bu arada. Ben burada hapsoldum. Ben burada hapsoldum.
Ege ben yaşlı oldum.
O yüzden reset atacağım.
Ege ben yaşlı oldum. Ege ben yaşlı oldum. Artık yürü çok yavaş yürüyorum. Yaşlandım Ege ya. Ege neredesin Ege?
Ben reset atmak zorunda kaldım kanka.
Ege ben çok yaşlandım. Bakar mısın yani? Ben yaşlandım.
Bir şey bana bağlı sanki.
Elimde artık bastonla gezmek zorunda kalıyorum Ege. Artık elimde bastonla geziyorum. Çok yaşlandım.
Kanka ben ee, kağıt adam oldum gördüğün gibi.
Bas Bastonum olmazsa bana çok yavaş yürüyorum. Baksana.
Kanka ben bir şeye bağlıymışım. Ona bakacağım şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi özel bölgemden bir ip çıkıyor sanki.
Ne?
Kanka bir baksana, bende bir ip var.
Allah Allah. Sen Ege şuna bağlı mısın acaba? Sen bir ileriye çok uzağa gitmeye çalışsana be şuna.
Senden uzaklaşmaya çalışayım mesela. Yok aga sana bağlıyım ya.
Yok yok bana değil, şuradaki topa bağlısın. Orada bir tane mavi top var.
Ha aynen ona bağlıyım. Arkadaşlar
Orada ben bu salıncakta sal.
düzlük. Hayır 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 hayır. Düzlük diye bir şey geldi kanka bana.
Ben niye bu kadar büyüğüm? Aa, bu ne? Bu ne? Ege bunlar bizi atışlar. Bu ne?
Aga ben ben gene burada kaldım.
Trambolin kullanamamıştım. Doğru. Ben öldüm. Ya.
Kanka o duvardan kaçayım derken gene o şeye düştüm.
Ege sen neredesin?
Kanka hani dönen duvardan kaçarken bir tane hani parkur var ya, kapan bir şeyler yok oluyor hani. Blokların yok olduğu parkurdayım. Oraya düştüm az önce. Reset attım ve evet. Hayda kağıdım. Bağlanma da birazdan gelir.
Ben bu arada şey öldüm ya ben.
Sonraki lanet yedi saniye içinde.
Benim bütün lanetlerim bir yere gitti Ege. Benim bu arada bütün lanetlerim gitti.
Kaygan. Hayır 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 hayır. Hayır kaygan geldi aga.
Benim
Çok sıkıntı.
benim, benim bu arada bütün lanetlerim gitti. Öldüm çünkü ben.
Kanka ben de öldüm ama ben... Ha ben o şeyde mi öldün? Onda ölünce evet gidiyor lanetler. Bende hala bayağı bir lanet var.
Arkadaşlar ben dokuz diyemezmişim, ben dokuz diyemem. Diyemem ben, ben dokuz, ben dokuz diyemem.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on.
yedi, sekiz, on. dokuz dersem ölürüm çünkü.
Hayır hayır kanka ittirme beni, ittirme ittirme ittirme. Hayır hayır kayganım. İttirme. Kaldım burada. Geçmiş olsun kanka, ben burada kaldım.
Biliyor oradan gel. Gel gel.
Kanka ben buradan çıkamıyorum ki, bağlanma laneti var bende.
Aha Ege burada kaldı. Reset at. Kurtulursun.
Kanka sen beni ittirsene bir şu tarafa doğru. Beni merdivene doğru ittir.
Bu da tamam.
Lanetli bebek.
Ege osurma.
Lanetli bebek geldi kanka bana.
Ege.
Ne oluyor? Aga bana çok çok kötü lanetler geliyor şu an.
Sen Ege. Ege reset at. Reset at Ege.
Kanka oyun oyun şu anda on iki on iki dakika olmuş video.
Ve birazcık daha oynayalım ya.
Harbi lan. Okulların tatil olması şerefine.
Aa!
Ha bu arada benim elime şöyle bir oyuncak geldi.
Ege ya ben kardeşim, kardeşim, kardeşim ne yapıyorsun?
Bana böyle bir oyuncak geldi bak.
Bak ben de
Anam! Oh! Jumpscare yedim az, az, az önce jumpscare yedim. Kanka bunu eğer iki kere eline iki kere böyle bakarsan jumpscare yiyorsun.
e, Ege reset at, Ege reset at, Ege reset at bence. Ege bence reset at derim.
Tam kurtar kurtul kurtulamam çünkü ben buradan.
Çünkü aynen kurtulamazsın.
Bir daha jumpscare yedim lan.
Reset attın ya mı?
Evet. Hayır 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 kanka ittir beni hemen. İttir beni.
Ne oldu?
Kanka şu anda şey, o düştüğüm şey var ya, ona gitti. Helikopter. Güvenlik durum. Hadi helikopter helikopter gelsin aga.
Aa, oğlum oyun Slap Battles'a döndü. Game over. Oğlum oyun Slap Battles'a döndü. Bakar mısın? Slap Battles oynuyor.
Helikopter helikopter kopter kopter kopter. Parakopter parakopter kopter kopter. Hadi biraz daha kalkış. Aga ne oluyor? Hadi helikopter helikopter.
Ege reset at.
Kanka benim buradan helikopterle kurtulabilirim diye düşündüm. Anam ne oluyor aga? Ben böyle bir yere düştüm.
Nereye? Nereye düştü?
Bilmiyorum kanka. Şu an yerin altındayım kanka. Öyle bir şey yani.
Ege reset at bence. Yeter, bir şey olmayacak. Ege reset bir şey olmayacak bu arada.
Bir daha atıyorum. Aga kaygan çok kötü ya. İ- Şeye düşüyorsun.
Ege bana niye çarptın?
Slapper'ı bırak aga.
Ege
Lanetli oyuncak geldi. Hayır, hayır, hayır. Birisi beni öyle bir ittirdi ki kanka.
açlık mı? Ne?
Kanka şu anda dibe batıyorum.
Tamam bekle. Ege ben, bana açlık geldi Ege, bana açlık geldi.
Bana lanetli oyuncak geldi.
Bana açlık geldi Ege.
Bana lanetli oyuncak geldi ve Curse broken.
Ege neredesin?
Kanka.
Ne?
Ben ee, şu an az önce lanetli oyuncak diye bir şey gelmişti ve ona tıklayınca öldüm. Hayır hayır hayır. Lanetli göz, gökyüzü gel, geldi bana. Umarım havadan bir şey düşmez. Hadi güzel. Hadi güzel bir şey. Rüzgarlı lanet mi? Dur bir dakika. Dur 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 dur. Birazdan lanet geliyor kanka bana.
Bana gelecek? Yüzemiyorum. Ege yüzemiyormuşum.
Kanka bana
Ege ben yüzemedim.
Kanka bana rüzgarlı diye bir şey geldi. Bir, bir tane daha lanet gelecek şimdi. Zürafa kafası. Hayır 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 hayır. Züra, zürafa kafası geliyor kanka. Hazır mısın? üç, iki, bir.
Hazırım.
Bana zürafa kafası. Kalk kalk. Kanka yardım et. <laughs> Zürafa kafasıyla yaşamak çok zor. Leather Rain mi?
Bir de aradan gidiyor.
Hayır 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 hayır.
Unutmadım ya. Tam unutmadım değil mi? Aradan gidiyor.
Harf yağıyor kanka. E yağdı. E'nin üstüne çıkmam lazım hemen.
Kanka bana çok kötü bir şey geldi. Aa! Ay bana bir şeyler oldu. Kanka bir gelsene. Evi, evin oraya bir gelsene.
Ege çok hızlandı ya benim.
Evet geldi aga. Bana ne oluyor? Kapı.
Ben niye çok şişkoyum?
Burada kapı diye bir yer var. Kapı. Hayır uzun geldi, uzun geldi, uzun geldi. Uzun diye bir şey geldi. Galiba boyum uzayacak.
Aynen ben bana da long torso geldi bana da. Uzun torso. Ege şu an tam bir zürafaya benzedim. Şu an tam zürafa oldum. Ege bana ne oldu?
Diririri. <laughs> Lan. Kaslı oldun kanka, kaslı oldun.
Küçük adam oldum. Osuruyorum bir de.
Kaslı bebe. Göz kası yapmış bebe oldun kanka. Göz kası yapmış bebelere benzedin kanka.
Eee, seni döverim he. Seni döverim he. Gel buraya.
Stop.
Kreme geçelim he. <laughs> Bu arada ben suya giremem bu arada. Suyu sal bir.
Kanka bir şey keşfettim. Ha bu arada benim yanlarımda benim yanımdaki Cabbar oldu lan.
Ege ben daha, daha garip bir şey oldum ben. Ha, kıyı öyle oldu. Ben...
Burning. Hayır hayır, yanma laneti. Yanma laneti geliyor kanka. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış. Kanka doğduğumuz, spawn olduğumuz yerdeyim, hemen bak kanka. Sevdiği kız başkasına varmış. Dayanabilirsin, dayan Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar zürafa Cabbar.
Ege neredesin?
Kanka ben doğduğumuz yerdeyim. Reset atarak gelebilirsin.
Bu ne?
Ne ateş var ne de duman ama. Tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış. Anam. Zürafa Cabbar oldum kanka. Bir de zıplayınca zıplayınca böyle oluyor. Ne? Mi mi min. Zemin lav. Hayır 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 hayır. hayır. Zemin lav geldi. Zemin lav geldi.
Nasıl yani zemin lav geldi?
Hayır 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 hayır. Hayır, buraya düşmek istemiyorum.
Ege zemin lav mı?
Kanka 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 öleceğim öleceğim.
Benim hayatım kaydı.
Uy. Aga ileri git. Hayır aga hep geri gidiyor. Yanıyorum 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 yanıyorum. <laughs> Yanıyorum, öleceğim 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 öleceğim. Kanka ben şu anda yok oldum.
Ege.
Next
Gel şuraya çık. Ege şuraya çık gel. Ege gel şuraya çık.
Kanka ben buraya çıktım şu an. Hayır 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 düştüm düştüm düştüm. Düştüm. Aga hayır ya. Bir de rüzgar laneti var ya. Ondan geri geri gidiyor karakter. Aga bu ne ya? Must say reason. Ne zaman sohbet edersen bu kelimenin içinde olması gerekir.
Nasıl yani? Nasıl?
Ben de anlamadım kanka da. İnşallah buradan düşmem.
Ne kelime?
Şu anda bir ağacın üstündeyim. Roblox üstünde Roblox tabelası olan ağacın üstündeyim. Evin arkasındaki. Must say.
Ege benim ne oldu? Küçük bacağım var. Benim küçük bacağım var.
Aga bomba yağıyor.
Ege sen oraya nasıl çıktın?
Kanka şey ee, sorma. Yerde bende yerde lav, zemin lav laneti var ya, ondan şey lava basınca otomatik zıplatıyor.
Ege sana bir şey diyeceğim. Sen gelip beni bir sallar mısın?
Kanka sallayamam. Yere inersem lavdan dolayı ölüyorum.
Canım gidiyor yani.
Ne?
Üzücü zamanlar.
Ege
Hayır kanka, bana üzücü zamanlar diye bir lanet geldi.
yani.
Oha lan. Suyla ateş aynı yerde. Baksana bir kanka.
Nasıl? Ege siz çapulmuşsunuz ya.
Oh kanka bana, bana nasıl bir şey oluyor lan?
Ege hala daha bu arada videodayız, unut, unutmadın değil mi?
Kanka oha, video yirmi beş dakika olmuş.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oğlum ne oluyor?
Üzücü zamanlar diye bir şey geldi, lanet geldi.
Benim nesil. Tamam neyse videoyu gel bitirek ya.
Dur bir dakika, ben benim ağaçtan inmem lazım. Ama lanet var işte.
Bilmiyorum, en başta bana laneti geldi, ne oldu biliyor musun? Ne oldu sence biliyor musun? Bir otomatik beni öldürdü ya. Bu nasıl olabilir ya?
Kanka gel gel spawnla hemen hemen spawnla gel.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı.
Hadi.
Görüşürüz ve bay bay. Neko Arkı.
Kapattım mı? Bitti mi?